Merhaba sevgili dostlar. Kolektife niyetle açtım kartlarımı. Bugünkü sorumuz, beklediğim mucize gerçekleşecek mi? Bakalım kartlarımız bize neler söylemişler. İçinde umutla tuttuğun, geceleri düşlerine konuk olan o dilek var ya, sanki hayat seni bu dilek için önce zorlamış, sonra sınamış. Ama artık bazı şeyler yerli yerine oturmak üzere. Kendi iç sesinle, kendi kararınla çıktığın yolda bir kapı açılabilir. O kapıdan geçmek ise cesaret, dürüstlük ve inanç isteyebilir. Evren seni duydu ama bazen mucizeler biz cesur bir adım attığımızda başlar. Biliyorsunuz bu kolektife niyetle yapılan bir açılımdır. yüzde yüz uyumlanamayabilirsiniz. Kendinize özel bir tarot danışmanlığı almak çok daha sağlıklı olacaktır. Şifa ve ışık olsun.